Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir bölümle daha beraberiz. Biliyorsunuz birinci bölümün dördüncü leveline geçtik. Ne yapıyoruz burada? Scary Teacher'ın kafasını mı kırıyoruz? Hayır hayır, biz kırmıyoruz. O kendi kafasını kendisi kırıyor. Bizler gayet uslu akıllı çocuklarız. Devam edelim mi? Hadi başlayalım. Ne yapıyor gene bu yaramazlar? Gene bir yaramazlık peşinde. Bak bak nasıl çaktırmadan bakıyor. Çaktırmadan yan yan güldüğüne göre kesin bir şey yaptı orada.
Better go wash my face.
Yüzünü basar gibi yaptı. Orada da yüzünün şekli çıktı. He, aa bak onu bir buldum, ben de yapacağım aynısını herhalde.
Ooh, I want to try that too. But first, let me get some makeup on.
Görürsün sen şimdi. Sana yaptırırlar mı onu? Gör ne planları var şimdi bunların. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ne yapıyoruz bu bölümde?
Go!
Hmm, evet, önce şey kütüğün üzerindeki o resmi basacağımız tabloyu bulmamız gerekiyor.
Oh, now I'm all soaked. Oh.
Kütük, hangi kütük? Kütük var mı kütük? Görüyor musunuz? Bize kütük lazım. Ağaçların üzerinde mi acaba? Hayır. Buradan bakalım arkadaşlar. İşte burada kırık bir kütük var. Ama üzerinde bir şey yok. Aa, kenarında var. Hmm, ama şu an alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Önce resmi mi almamız gerekiyor? Gidelim. Tavuk da yanıyor. Tavuğu mu alsak? Tavuğu yapacağız. Evet, bunu alabiliyoruz. O zaman demek ki onu da değiştirmemiz gerekiyor. Aa, yumuşak kütüğe yüzümü basacağım diye sert kütüğe kafasına vuracak o zaman. Şimdi evet, şimdi değiştirebiliyoruz. Başka yapacağımız bir şey var mı? Yok, biz Bayan T'yi bekleyeceğiz şu an. Tamam, bekleyelim bakalım. Kaçalım. Gider ayak yakalamasın bizi. Ah, suya girdik. Evet, burada bekleyebiliriz. Bakalım Bayan T, buyurun. Evet, hadi yüzünü bas bakalım güzelce. Oo. Gitti kafası. Kıyamam sana. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalıp abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Biz yeni levele geçelim. Haydi bakalım.